Rica ediyorum, konuşma fırsatı verin bana.
Estağfurullah.
Bak ciğerim yanıyor benim bak.
Estağfurullah, buyurun. Buyurun.
Bak ben bu çocukla var ya, bu çocukla ne hayaller kurmuştum.
Eyvallah.
Ben bu çocuğu e, askere gönderdim, e, göndereceğim diye evlendireceğim bu çocuğu diye düşün, düşüncem vardı, bazı hayallerim vardı.
Eyvallah. Eyvallah.
Beraber geziyorduk, bir, iki kardeş gibiydik. Evladım değil, kardeşim gibiydi benim bu çocuk. Peki A K P niye burada bulunmuyor? M H P burada niye bulunmuyor? C H P niye bu barış sürecinde katkıda bulunmuyor? B D P niye bulunmuyor? Abdullah Öcalan niye bulunmuyor? Hepsi de burada bulunsun ki Allah rızası için bu barış sürecine bir barışsınlar, son versinler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben Vahyettin Dağlar Van Erdiş'te katılmışım buraya.
Vahyettin abi, e, ben parti temsilcisi olmadığım için o sorduğunuz soruları cevap bulamıyorum.
Buyurun efendim. Evet.
Niçin burada olmadıklarını. Ama biz Memur Sen olarak yanınızdayız, arkanızdayız. Bize ne düşüyor, sizin için ne yapabiliriz? Çığlığınıza, koronuza katılmak için buradayız.
Kimin evladı, evladıdır bu?
Bu sizin evladınız, bizim de öz kardeşimiz Vahyettin abi.
Hepinizin evladıdır bu.
Hepimizin öz kardeşidir.
Hepinizin evladı.
Dolayısıyla eyvallah.
Buradaki bulunan küçükler hariç hepinizin evladıdır.
E, katılıyorum.
Benim çocuğum altmış gündür iki Nisan'dan bu yana kayıptır. Bütün il teşkilatlarına haber vermişim. Benim çocuğum bütün resmi kuruluşlarda var. Yalnız rica ediyorum bu barış sürecini yapsınlar, yeter be.
İnşallah. İnşallah.
Başbakanımız diyordu ki anneler anneler ağlamasın. Anneler ağlıyor işte, buyurun.
Evet.
C H P anneler ağlamasın diyordu. A K P çamur atıyordu. Yani yapmasın bunları. Bizim çocukların üstünde hiç kimsenin hakkı yok siyaset yapmaya.
Vahyettin abi, insanın olduğu yerde politik söylemin yeri yok.
Evet.
Dolayısıyla burada insan söz konusu, insan hayatı söz konusu, çocuklarımızın, gençlerinin hem bugünü hem istikbali söz konusu.
Evet. Evet. Evet başkanım. Evet.
Dolayısıyla biz bu çocukların bir tırnağını hiçbir şeyle değişilmemesini, bu çocukların bir tanesinin hayatının değerinin hiçbir şeyle ölçülemeyeceğini, dolayısıyla bu çocukların değil yaşamasının, ayağındaki tırnağın bile kıymetsiz, yani değerinin ölçülemediği bir noktadayız. Dolayısıyla sizin evladınız bizim de evladımız, bizim de öz kardeşimiz. Dolayısıyla bunların yaşaması için, eğitilmeleri için, bu topluma güçlü bir birey, eğitilmiş bir birey olarak ve bu toplumda üretken bir birey olmaları için buradayız. Dolayısıyla biz Ankara'dan geldik. Burada sizin yanınızdayız, arkanızdayız. Sesinize ses vermeye çalışıyoruz, acınızı paylaşmaya çalışıyoruz. Neticede dediğim gibi bu milletin çocukları, siz de bizim öz kardeşimizsiniz, abimizsiniz. Dolayısıyla bizim sizden, sizin bizden bir farkınız yok. İnsan olduğumuz için, insan yüreği, insan vicdanı, insan kanı taşıdığımız için değerli kardeşlerim buradayız. Biz Memur Sen olarak sizin yanınızdayız, ailelerimizin yanınızdayız, yanındayız ve bu çocukların bir an önce ailelerine kavuşturmaları için de biz her türlü desteğe hazırız.
Evet, Aziz Aslan ben, Sağlık Sen Genel Başkan, Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcısıyım. Hepinizin malumudur. Mezopotamya'nın en önemli illerinden bir tanesindeyiz. Maalesef burası merkez seçerek özellikle son otuz yıldır çok ana evlatsız kaldı, çok kardeş kardeşsiz kaldı, çok gelinlerimiz dul kaldı. Ve bu travmanın sonucunda geldiğimiz nokta bir çözüm süreciyle beraber herkes aklı selimi ortaya koyarak seçimde de bunu göz gördük, herkes buna destek olmasını istedik. A'dan Z'ye. Bu taban, bu güçlü ses, herkes çözüm sürecinden yanayken tekrar bizi otuz yıl geriye götürüp bize bu travmaları yaşatma hiç kimsenin hakkı değildir. Burada hiç kimsenin bu süreci siyasi ve kendi farklı emellerine, politik yapılarına alet ederek bunun üzerinde rant sağlama hakkına sahip değildir. Çünkü bizim anaların dökecek bir damla gözyaşları artık kalmadı. Buna tahammül kalmadı. Burada sağduyularına teşekkür ediyorum. Bu anelerin. Bu aneler en doğal hakkı olan çocuklarını kendine teslim edip topluma faydalı bir evlat haline getirmeleri çabası içerisindedir. Bu insanın en doğal hakkıdır. Bu doğal hakkı, bu doğal hakkını kişinin elinde alınması gerçekten kabul edilecek bir durum değildir. Dolayısıyla biz Memur Sen olarak bu analarımızın yanındayız. Bu analarımızın acılarına ortak oluyoruz. Bu acılarının daha fazla kronikleşmemesi için, kana buna bulaşmaması için bir an önce bu anaların evlatlarını kendilerine teslim etmesini istiyoruz ve bunun destekçisiyiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.